Hoşunuza gitmese de savaş size farz kılındı.
Ellerim uyuşuyor.
Bazen hoşlanmadığınız şey hakkınızda hayırlı olur.
Bazen nefes alamıyorum.
Hoşlandığınız şey de hakkınızda kötü olabilir.
Bir de şu yeni yüz.
Bunu Allah bilir.
Alışamadım.
Siz bilemezsiniz.
Bu o. Neyzen Baba, bu o.
Ülkenin onuru için ne kadarını göze alırsın sorusunun cevabı seni Halil yaptı.
Hoş geldiniz Yıldırım Bey.
Efendim, bu işi Halil'in yaptığı apaçık ortada. Bırakma!
Her şeyi mahvetmek mi istiyorsun?
Sen kimsin be?
Artık sana Halil diyebilir miyim?
Bunu etme ha, bırak dedim.
Şehit mi olacak?
O halde bu gece senin şehadet haberin yayınlanacak.
Merhaba Doktor Nazar.
Bu adam için yoğun araştırmalar yaptık arkadaşlar.
Pusuya girebilirsin.
Nasıl sırtını dönebildin Allah aşkına? Yolun sonu.
Как прошла у вас поездка?
Только не поворачивайся.
Турки похитили Назар.
Rus mu? Rusların burada ne işi var?
Başarılar dilerim Yıldırım Bey.